Arkadaşlar selam. Bugün sizinle birlikte sınav yayınlarının 5 tane genel denemesini inceleyeceğiz. Bu incelemeye geçmeden önce hemen ufak hatırlatmalarımla başlıyorum. Ardından incelemeye geçiyorum. Maksimum Kitap kanalına abone olmayı unutmayın ki hala abone değilseniz. Aynı zamanda sınav yayınlarıyla alakalı bir bilginiz varsa ya da bu denemeyi çözdüyseniz diğer arkadaşlarınızın da okuyup faydalanabilmesi için yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Ve hemen her denemede yaptığım gibi deneme incelemesine geçiyorum. Bugün sizinle birlikte sınav yayınlarının 5 tane genel denemesini inceleyeceğiz. Fakat ben oldukça beğendim. Çünkü neden? Hem en güncel konuları içeriyor içerisinde ki bu ne demek? 5 Nisan tarihinde yayınlanan LGS kazanımlarına göre Türkçe'de dil bilgisi yok bildiğiniz üzere. Bu yüzden sınav yayınları da bunun içine dahil etmemiş ve hemen 5 Nisan'dan sonra bu kitabı 12 Nisan'da baskı haline getirip basmaya başlamışlar. İçerisinde 5 denemenin de her birinde konu analizi bulunuyor. Bu ne demek? Hemen başlayalım, inceleyelim ve görelim. Şimdi öncelikle sözel denemeyle başlıyoruz. Bildiğiniz üzere zaten soruların her biri LGS formatına oldukça uygun. Bunu her denemede belirttiğim için ben sınav yayınlarının farklı bir özelliğine değinmek için buraları hızlı geçiyorum. Siz buralarda videoları durdurarak inceleme yapabilirsiniz. Örneğin bu grafik yorumlamalarının bu şekilde uzun bir yer kaplaması ve ardından ufak bir şekilde yorumlatılmasını size sağlıyorlar zaten. Bunları soruları çöze çöze farkındasınız. Buraları o yüzden çok hızlı bir şekilde geçiyorum. Tamam mı? Birinci denemenin sayısal bölümüne geliyorsunuz. Buralarda da gördüğünüz üzere zaten matematikte olay nedir? Formüller yukarıda verilir, paragraf verilir, fotoğraf verilir. Bunun sizden komple yorumlanması istenir. O yüzden bu da uyumlu. Bunlara da tek atalım. Zaten gördüğünüz üzere her bir şekil oldukça alan kaplıyor ve baya baya yorumlatmaya size çalışıyor burada. Sonra ne yapıyorsunuz? Mesela şöyle bir özellik var. Bu bir fen olayı ama bu nerede? Matematik adı altında. Bunları unutmayalım. Sonra geliyorsunuz fene. Fende de buralarda gördüğünüz üzere bütün konuların bulunduğunu görebilirsiniz. DNA, genetik kod, buralarda mevsimler, iklim şeklinde devam ediyor. Basınç var, periyodik tablo var şeklinde devam ediyoruz. Fotosentez var. Tamam mıdır? Bunları unutmayalım. Ardından feni de çözdük ve artık bitirdik. Sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bunu bitirdiğiniz için burada kare kod var. Burayı okutuyorsunuz ve kitabın, bu kitapçığın çözümüne ulaşabiliyorsunuz. Bu çözümlere de ulaştınız, yanlışlarınızı gördünüz ve geliyorsunuz. Türkçe'de 20 soruda kaç tane yanlışınız varsa, hangi soruda yanlışınız varsa oraya gidiyorsunuz ve hangi kazanımda sorununuz olduğunu buluyorsunuz. Örneğin 15. soruda şıkkı A olarak işaretlemediyseniz size diyor ki noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli ve sessiz okur kazanımını tekrar etmelisin. Noktalama işaretlerinde bir problemim var diyor.
Ya da geldiniz dine 7. sorudasınız. B şıkkını işaretlemediyseniz insanın ilmi, iradesi, sorumluluğu ile kader arasında ilişki kurar kazanımını tekrar etmelisin. Bu kazanımda diyor bir sorunun var. Çeviriyorsunuz, o kısım sözeldi. Sayısalla alakalı da 20-20 olmak üzere her bir soru için hangi kazanımı tekrar etmeniz gerektiğini burada yorumluyor. Fene bakalım. 6. soruyu yanlış işaretlediniz. Periyodik sistem kazanımını tekrar etmelisiniz diyor. Ve senin periyodik sisteme gidip tekrardan bir gözden geçirmene hızlı bir şekilde olanak sağlıyor. İkinci denemeyi de bu şekilde yapıyor. Bakın hemen onun da gidelim. Hiç aklınız kalmasın. İkinci deneme soruları da her denemede olduğu gibi gayet uyumlu zaten. Hemen onun da sonunda çözümlere ulaştıktan sonra hangi kazanımlarda sorununuz olduğunu bu şekilde rahatlıkla buluyorsunuz. Üçüncü denemeyi de aynı şekilde yaptıktan sonra en sona giderek yine ulaşıyorsunuz. Ve sonrasında toplam 5 tane denemeyi bu şekilde incelemiş oluyorsunuz. Burada 5 tane deneme bulunuyor arkadaşlar. Her birini bu şekilde konu analizi şeklinde inceleyerek bu kitabı rahatlıkla bitirebilirsiniz. Bu arada sınav yayınlarının bu şekilde fasikül hali yok. O yüzden bunu kitap formatında çözmeniz daha uyumlu olacaktır. Yoksa buralardan kopmalar yaşayabilirsiniz ve denemeniz zarar görebilir. Bu da aklınızda bulunsun. Sınav yayınlarının bu özelliği içerisinde bulunduğu için oldukça uyumlu, oldukça güzel ve eksikliklerini rahatlıkla görebileceğiniz bir yayındır. O yüzden bence kesinlikle tercih edebilirsiniz hiç çözmediyseniz ki sınavın soruları gerçekten hem zorlayıcı hem de düşündürücü. Bu da aklınızda bulunsun. LGS'ye az bir süre kala motivasyonumuzu yüksek tutarak farklı yayınları çözmeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere.